Ne işin var burada?
Unuttunuz herhalde Mehmet Bey. Nişanlım içeride ifade veriyor.
Asabımı bozma da niye geldin onu söyle.
Vallahi ben size bu iş tamam dedim ama İlyas yan çizecek sanki.
İş bitsin, paranın kalanını sonra alacaksınız demedim mi ben size?
Dedim demesine de İlyas da dedi ki nereden belli verecekleri? Zaten masum birinin üstüne suçu atıyor. Belki bizim de parayı vermez dedi.
Bütün bunları o sünepe nişanlın mı söyledi senin?
Evet. Hem o günden beri başımın etini yiyip duruyor. Yok günaha giriyoruz, yok vicdanım rahat değil diye. Ama bak ben dedim Mehmet Bey'in bildiği vardır kesin diye. O kızın bir pisliği olmasa böyle bir şey yapmaz diye de işte dinler mi bilmem.
Eğer dediğimi bir yapmayın. Bu kapıdan çıkmadan ikinizi de gömerim. Şimdi madem geldin, gir içeri kocana söyle aklını başına toplasın. Hadi.
Merhum Yusuf Bey'in eşi Bade Hanım, eşinin müvekkilime olan aşkını bildiği ve buna mani olamadığı için silahla yaralamak suretiyle müvekkilimin canına kastetmiştir.
İtiraz ediyorum Sayın Hakim. Söz konusu olan suçlama bir iddiadan öteye gidemez. Bade Hanım hakkında herhangi bir suçlama yapılmamıştır.
Sen söyle kızım, nedir işin aslı?
Hakim Bey, doğrudur. Doğrudur Hakim Bey. Bade beni öldürmeye teşebbüs etmiştir. Hem de kendi evimde efendim.
Şikayet etmedin mi peki?
Hayır etmedim.
Neden?
O zaman öyle gerekiyordu. Çünkü Yusuf öyle istedi. Ben de onu üzmek istemedim.
Hakim Bey, gördüğünüz gibi ispat edilmesi mümkün olmayan suçlamalarla davayı kendi lehlerine çekmeye çalışıyorlar Sayın Hakim.
İtirazınız kabul edilmiştir. Bu hususu atlayarak savunmanıza devam edin Cemal Bey.
Kerem Bey'in de değindiği gibi iki taraf arasındaki sürtüşme eskiye dayanmakta. Zira Hamiyet Hanım bu duruma el koyup müvekkilimi öldü olarak göstermiştir. Müvekkilim suç duyurusunda bulunmuş, hatta Hamiyet Hancıoğlu'na dava açmıştır.
İtiraz ediyorum Sayın Hakim.
Söz konusu olan Hamiyet Hancıoğlu şu anki dava konusu olan kundaklama yüzünden hem oğlunu kaybetmiş hem kendisi yaralanmıştır. Şu an felçli ve konuşamaz bir halde evde tedavi görmektedir. Kendisini savunamayacak bir haldeki aile bireyini daha henüz görülmeye başlamamış bir davayı atıfla suçlamak ve bütün savunmayı bunun üzerine kurmak adalete sığmayacak bir durumdur Sayın Hakim. Kaldı ki Hamiyet Hanım'a açılan bu karşı davada Havva Hanım'ın kendisinin bizzat belirttiği gibi düzmece evliliği ve konağa girmek için yapmış olduğu entrikalar ve düzenlemiş olduğu bu düğün gibi kendi kurmacalarından biridir.
Yalan konuşmayın artık. Yeter. Öyle mi oldu Yılmaz Bey? Söylesenize. Hamiyet Hanım beni öldü göstermedi mi? Konuşsanıza.
Kızım yerine otur bak, atacağım seni yoksa. Cemal Bey, siz de müvekkilinize sahip çıkın lütfen. İtirazınız kabul edildi.
Sakin olun.
Ne oluyor içeride? Bir haber?
Birazdan tanıkları alacaklarmış içeri.
Tanık Yılmaz Kılıç.
Allah'ın izniyle bitseydi şu dava.
Adalet yerini bulacaktır, merak etmeyin Şeref Hanım. Allah her zaman doğrunun yanındadır.
Adaleti bilmem ama bizim avukat işini tam yapmazsa verdiğim çuvalla para havaya gitti demektir.
O gün düğünümüzdü. Havva bütün gün hiç ayrılmadı yanımdan. Konakta da çiftlikte de hep beraberdik. Bu yangın onun çıkarmış olması mümkün değil. Çünkü yangın çıktığında o da içerideydi. Hatta dumandan bayıldı. Kapılar açıldığında ben çıkardım onu dışarıya.
Hakim Bey, tanığın sanığa yakınlığı ve birlikte işbirliği içinde bulunduklarını göz önünde bulundurursak vermiş olduğu ifadenin güvenilir olmadığını düşünüyorum. Zira tanıkların ifadesine göre Yılmaz Bey Hancıoğlu olduğunu iddia edip mirastan hak iddia etmiştir. Ve bu yalanla aileyi sürekli tehdit etmiş, sonrasında da Havva Hanım'la birlikte işbirliği yaparak sırf öç almak için çeşitli oyunlar oynamışlardır.
Onlar birbirlerini çok sevdi. Karışan görüşen olmasaydı bunların hiçbiri olmayacaktı. Ama bırakmadılar. Hele Hamiyet Hanım kızı öldü bile gösterdi. Ölmeden mezara koydu yani. Gelin de ondan geri kalmadı.
Siz de yeğeninizin intikamını almak için buna karşı farklı bir plan kurdunuz, öyle mi?
Sultan'la bu yılan el ele verip türlü oyunlar çevirdiler. Maksadı beyimle evlenmekti. Ama Hamiyet Hanım bunun iç yüzünü bildiğinden müsaade etmedi tabii. Ama bunların gözü dönmüş bir kere, dururlar mı hiç? Beni ekmeğimden edene kadar uğraştılar. Yetmedi, konağa tekrar yerleştirdiler. O da yetmedi, en sonunda beyimi canından ettiler.
Ben yapmadım hakim bey. Yusuf'u ben öldürmedim, yemin ederim.
Tamam, lütfen, lütfen Numan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.